Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Yeşilay Kahramanmaraş Şubesi işbirliğiyle Beni Dinler Misiniz? Adlı farkındalık projesi başlatıldı. Yeşilay ekipleri, öğrencilere tütün ve teknoloji bağımlılığı konusunda eğitim veriyor. Projenin ilk aşamasında Dulkadiroğlu Sultan Bayazıt İlkokulu'na yapılan ziyarette bağımlılığın zararları anlatıldı ve öğrenciler ailelerine bilinçlenmeleri için mektup yazdı. Yeşilay, on bir ilçede okulları ziyaret etmeye devam edecek. Şube Başkanı Adnan Alagöz, yirmi bin aileye ulaşmayı ve her ailede bir Yeşilay gönüllüsü olmayı hedeflediklerini belirtti.
Ben Adnan Alagöz, Kahramanmaraş Yeşilay Şube Başkanıyım. Milli Eğitim Müdürlüğümüz, işte Büyükşehir Belediye'miz ve Kahramanmaraş Yeşilay Şubesi olarak böyle bir proje başlattık. İnşallah bu proje sayesinde en az yirmi bin aileye Yeşilay'ı ve bu konudaki duyarlı çocuklarımızla bilinçlendirme faaliyetleri gerçekleştireceğiz. Bizim amacımız Yeşilay olarak mutlaka her ailede bir Yeşilay gönüllüsü olması, bulundurulması. Gençlerimize de özellikle teknoloji bağımlılığı konusunda inşallah bilinçlendirme faaliyetlerini yapmış olacağız. Bu sayede hem önleyici faaliyetimizi gerçekleştireceğiz hem de bilinçlendirme faaliyetlerimizi yapmış olacağız.
İl Milli Eğitim Şube Müdürü Kemal Kösekol, projeyle öğrencilerin öğrendiklerini ailelerine aktarmalarını amaçladıklarını söyledi.
Kemal Kösekol, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Şube Müdürü. Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi ve Kahramanmaraş Yeşilay Şubesi'nin ortaklaşa düzenlediğimiz Bağımlılıkla Mücadele kapsamında Beni Dinler Misiniz projesinin ilk ayağı olan okullarda öğrencilerin ailelerine mektup yazması kısmını bugün burada gerçekleştiriyoruz. yirmi bin öğrencimiz yirmi bin aileye bağımlılıkla ilgili farkındalık oluşturmak ve bağımlılıkla mücadeleyi yaygınlaştırmak amacıyla mektup yazmaktadırlar.
Öğrenciler, eğitimlerin çok faydalı olduğunu ve bağımlılıkla mücadelede daha bilinçli olduklarını ifade etti.
Yeşilay bize sağlıklı yaşam ve becerileri anlattı. Biz sağlıklı yaşamalıyız. Sigara ve tütün ürünleri içmemeliyiz.
Yeşilay'dan ablalar ve abiler bizim sınıfımıza geldi. Bağımlılıkla mücadeleyi anlattı ve bizimle bilgilerini paylaştılar.